Karşımızda Mutlu United ekibinden bugünün kahramanı kaleci Batuhan Serin ve kaptan Aydın Bakırcı bulunuyor. Çok güçlü bir takıma karşı mücadele verdiniz. Poyraz Spor karşınızdaydı ama bu engeli de üç farklı skorla üç puanla aşmayı başardınız. yedi dörtlük güzel bir mücadele geçirdiniz. Batuhan gerçekten zorlama koşullarına rağmen çok güzel kurtarışların vardı. Takımını ipten aldın diyebiliriz. Ve Aydın'ın da performansı tabii ki de es geçilmeyecek kadar değerliydi. Sözü size bırakıyorum. Maç sonu sizden yorumlarınızı alalım.
Rakip takımın ayağına sağlık. Çok güzel maçtı. Çok centilmen bir takımdı. Biz de e, normal oyunumuzu oynayarak yendik. E, iyi bir takım değiliz ama zor bir takımız. Ligin en iyilerini bekliyoruz. Ama saygı ve se- sevgi çerçevesi içerisinde herkesle oynamak istiyoruz. Hani hep farklı rakiplerle oynamak istiyoruz. Sinan Doğan bugün yine yapacağını yaptı. Zor topu gole çevirdi. Ben de kötüyüm ama kendimi geliştireceğim. Kalecimiz Batuhan biraz geliyor, iyi, daha iyi olacak inşallah. Akkuş bugün çok kötüydü, ona değinmek istiyorum. İki maç sonra zaten kadro dışı kalacak Allah izin verirse. Faruk'a zaten diyecek söz yok. Allah cezasını verecek yani. Ondan sonra Yağız yeni kalecimiz yani Batuhan'ın yedeği, o geçecek kaleye. Mustafa var bizim takımda, o da yeni yeni alışıyor. Bir de ayaksız Emincan var. Biraz saçmaladım, kusura bakmayın.
Bu sene inşallah şampiyon olacağız abi.
Olamayız da bir şeyler yaparız. Yarı final, çeyrek final oynarız Allah'ın izniyle. Allah'a emanet, herkese top oynamak istiyoruz.
İyi akşamlar.